Aylarca bayatlamayan harika bir kurabiye hazırlayacağım. 250 gram yoğurma kabıma tereyağımı, oda ısısındaki tereyağımı aldım. Tereyağımın üzerine bir tane yumurtamı, bir çay bardağı pudra şekerini üzerine aldım. Öncelikle oda ısısındaki tereyağımızla pudra şekerimizi, yumurtamızı güzelce karıştırıyoruz elimizle. Tereyağımız oda ısısında olsun mutlaka. Bir su bardağı şöyle unumuzu kavurdum. Hafif rengi dönünceye kadar unumuzu kavuralım. Bu kurabiyemize lezzetini veren, bayatlamayan bir kurabiye. Unumuzu kavurup altını kapattıktan sonra tavada kesinlikle bırakmayalım. Servis tabağına alalım. Unumuz yanabilir. Servis tabağında soğusun. Kavrulmuş bir su bardağı unumuzu ekledim. Şöyle bir su bardağı normal unumuzu, şekerli vanilin, kabartma tozu birer paket. Tekrardan yoğuruyorum. Kurabiye hamurunu hızlı yoğurun. Şöyle son su bardağı unumuzu, 2 su bardağı normal un kullanacağız. 1 su bardağı kavrulmuş un kullanacağız. Kurabiyenizi yoğururken elinizden geldiğince hızlı hareket edin. Ölçüsü birebir tutan bir ölçü. Bu şekilde kurabiyemiz toparlandı. Ne yumuşak olacak hamuru ne de sert olacak. 3 su bardağı unumuzu ekledim. Yumuşak diye un kesinlikle eklemeyin. Kurabiye hamurunu yoğururken elimizin sıcağından tereyağımız eridi. Bir 5 dakika dinlendirirseniz kurabiye hamuru şöyle çok güzel bir şekilde hamurumuz sıçradı. Bu şekilde toparlandı. Elimizi bıraktı. Hemen şöyle bir çay bardağı bademle ceviz karışımını hamurumuza ekliyorum. Eklemiş olduğum hamurumuza güzelce yoğuruyorum. Hemen şekil vermeye geçeceğiz. Kıvamı bu şekilde. Ne yumuşak ne de sert bir hamur olacak. Ölçüsünü videomun altındaki açıklama bölümüne yazıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Şöyle tezgahımıza alalım.
Hemen şekil vermeye geçelim. Kurabiyemizi şekil vermeye hemen geçelim. Kıvamı bu şekilde olacak. Şu şekilde. Ne sert olacak hamurumuz ne de yumuşak olacak. Unun kalitesinden, markasından fark edebilir. 1-2 yemek kaşığı fazla, 1-2 yemek kaşığı eksik kullanabilirsiniz. Kurabiyelerimizi şeklini verdim. Cevizli, bademli bir kurabiye olduğu için çok fazla bu şekilde düzeltmeye uğraşmayın. Hiç düzeltmeye gerek yok. Şu şekilde yuvarlak rastgele şekiller verebilirsiniz. Birbiriyle eşit olmasına dikkat edin. Eşit bir şekilde pişmesi için. Cevizli, bademli kurabiyede ne kadar isterseniz isteyin, şeklini güzelce veremezsiniz. Şöyle bir tepsi kurabiyemiz hazır. Hemen 170 dereceye alt üst ayarda fırınımıza gönderiyorum. Altı kızarıncaya kadar kurabiyemizin pişireceğiz. Altını kontrol edin. Altı kızardığı zaman kurabiyemiz olmuş demektir. Şimdi 170 derece fırınımıza kurabiyelerimizi gönderiyorum. Kurabiyemiz fırından çıktı. Altları bu şekilde kızardığı zaman kurabiyemizi alalım. Güzelliğine bakar mısınız kurabiyemizin? Ölçümüz bir tepsi ölçüsü. Birebir tutan bir ölçü. Aylarca bayatlamayan güzel bir kurabiye. Ceviziyle, bademiyle, kavrulmuş unuyla bir kere deneyin, vazgeçemeyeceksiniz. O kadar sizlere iddia ediyorum. Asla vazgeçemeyeceksiniz. Hemen tepsimiz sıcak, alıyorum tepsimizi kenara. Şöyle servis tabağımıza sıcak kurabiyemi aldım.
Hemen hızlı bir şekilde pudra şekerimi kurabiyemiz soğumadan tepside de pudra şekeri ekleyebilirdim. Çok seyrekti kurabiyem, pudra şekerim israf olacaktı. O yüzden tabağa aldım, bu şekilde ekliyorum. Hiçbir malzememin israf olmasını, sizin de israf olmasını istemem asla. Şöyle bolca pudra şekerli kurabiyemiz hazır. Aylarca bayatlamayan muhteşem bir tarif. Soğusun. Soğuduktan sonra sizlerle doku testini yapalım. Gönlü güzel takipçilerim, kurabiyemiz hazır. Hepsi birbirinden harika. Şöyle bir bakar mısınız? Hemen doku testini sizlerle beraber yapalım. Gördüğünüz gibi bakın. Hiç söze gerek var mı? Hepsi ufalandı. Muhteşem bir tarif. Şöyle bir bakın. Denenmesi gereken harika bir tarif. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Bir sonraki güzel tarifte buluşmak dileğiyle sevdiklerinizle kalın. Diğer sayfalarımda kalın. Hoşça kalın.